Dayı sen hile der misin şimdi?
Dostum ben hile değilim ya.
Siktir git lan.
Bak şimdi aradaki fark bak.
Ya dayı imkanı yok ya.
Bir dakika, aradaki farkı anlatayım mı ben sana bir?
Heh.
Bu nişan alınabilen silahlar var. Bir de nişan alınamayan silahlar var.
He.
Bu alınamayan silahlar böyle AK olsun, M4 olsun, bunlar seken silahlar.
Hı.
Ama böyle nişan alınabilen silahlar yani nasıl diyeyim,
Dürbünlü.
AWP olsun, Scout olsun, bunlar alınabilir silahlar yani.
He. Hı.
Anlatabiliyor muyum derdimi?
Aleykümselam hoş geldin. Anladım. Yani sen dediğin.
İstersen
Heh.
bir T'ye geçip pompalıya bak, nasıl sekiyor, sekmesi nasıl, nedir?
Söyle söyle.
Ona göre beni yargılarsan sevinirim dostum.
Tamam yani şimdi hile dersen de kusura bakma iftira atmış gibi oldum.
Sorun yok ya. Çoğu serverda diyorlar. İstersen TV'de verebilirim ya.
Yok gerek yok tamam.
Ne olmuş kanka?
Siktir git lan.
Valla dediğim gibi sen de biliyorsundur, böyle nişan alınabilen silahlar falan filan var. İstersen pompalıya gidip sen de bak bir sekmesi nasıldır nedir diye. Ona göre yargılarsanız sevinirim ben yani.
Oğlum pompalı zaten tek tek ateş ettiği için, yani süresi olduğu için belli bir süresi sekmeme gibi oluyor yani. 80 olacak, sekmesen olacak, aynı şey yani sonuçta.
Evet bak mesela sen de anlıyorsun beni de.
Sadece çok fazla hasar veriyor.